<clears throat> YKS 2024'te ne yaptığımı şimdi size göstereyim dedim Tramer kaydına. Şöyle bunca zaman niye video atmadım onu da söyleyeyim. Çok umurunuzda değil. Bunun da farkındayım işte bir geçmiş yani. Ben 30 yaşıma geldiğimde falan izlerim diye konuşuyorum. Ben bir ay, 1,5 ay saldım o son videolardan sonra. Sonra çok da toparlayamadık. Son böyle 2 ay falan tekrar toparladık. Öyle geldi geçti. Şimdi anlatayım ne yaptığımı. 32'ye 6 Türkçe. Bence yani beni tanıyanlar için bu 32 bir rakam olduğunu herkes biliyor. Çok yüksek bir rakam. 15-2 sosyal. Gene burada da iyi yaptık. 36-3 mü? 30, aynen 36-3 matematik. Normal hep öyle geliyordu zaten. 15'e 5 fen. Bu da normal yani. Öyle TYT normal. Ya da normalin bir tık iyi diyebiliriz. Tamam, matematik şurada <coughs> patladık zaten. 25'e 1 ne? Baya kötü. Ben zaten matematik çalışmıyordum. Böyle mikro orijinalin falan denemelerinde 35 falan yapıyordum. Diyordum ki ÖSYM zor sormaz. Sordu, mal olduk. Öyle bir şey. Benim fenim çok kötüydü. O yüzden fen çalışmıştım. Köpek gibi fen çalıştığım halde fenim bu halde. 3 yanlış fizik, 3 yanlış kimya, 1 yanlış biyoloji. Bir de şöyle bir anekdot geçeyim ben size. Ben TYT çıkış gittim kütüphaneye. Sadece yanımda organik kitapları var. Zaten TYT'den TYT demişim. YKS'den bir hafta önce bir günde 10 tane AYT kimya denemesi çözmüştüm. Bir günde 10 tane AYT fen denemesi çözmüştüm. Bir günde organik kimya föyü bitirmiştim falan filan. Yani feni ben diyordum ki fullleyeceğim. Aynen kanka şu an fullledim. Şöyle fullledim aynen kesin. Öyle. Sonuçlara bakalım. Şuradan bakalım. Burada daha güzel sanki. Yerleştirmeye bakıyoruz. Sayısal 33.000. TYT 41.000. Hiç eşit ağırlık işaretlemedim. 63.000'de eşit ağırlık var. Öyle ne yaptık yani şimdi nereye gideceğimi göstereyim bir de. Şöyle şuradan bir bakak bakayım. Hadi mouse'u bul Bediran. Hadi Bediran. Tamam. Evet. Yıldız Teknik şey yazdık. Elektrik, elektronikler falan filan. Öyle bir şeyler yazdık. Makine yazdık. Marmara yazdık. Bir şeyler yazdık işte. Marmara'ya giderim muhtemelen. Marmara makineye gideceğim muhtemelen. Ya da Gebze Teknik Elektrik Elektroniğe gideceğim. Ya da Gebze Teknik makineye gideceğim. O 3 tercihten biri gelecek muhtemelen. Öyle. Şöyle deniz manzaralı size şöyle bir atayım. Öyle, ha bir de şey yapabilirim belki çok umurunuzdaysa. Sınav senesi ne yapılmamalı? Mezun senesi ne yapılmamalı? Çünkü ben genelde ne yapılmalıdan ziyade ne yapılmamalıyı öğrendim bu sene. Ondan dolayı size birkaç tavsiye vermemi isterseniz eğer umursayan varsa video çekebilirim. Hadi Allah'a emanet, kolay gelsin size.